Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Deha. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle destem bu şekilde, bildiğiniz deste. Şanslı hediyeyi hemen bu maçı kazandıktan sonra açacağız diyelim. Hemen ilk maçımıza geçelim. Bakalım hangi rakiplerle karşılaşacağız? Bizi neler bekliyor? Evrimli Pekka oynuyor olabilir. Pesroyali var rakibin. Bunu da göz önünde, göz önünde bulundurmak şartıyla hemen bir koçbaşını sağdan atarak oyunu başlatıyorum. Evet, Haydut'u da gördüğüm için evrimli Pekka oynadığına kesinlikle emin oldum. Birden emin oldum yani şu an. Şöyle bir prens atalım. Haydut'u yaklaştırmayalım. Çok güzel aslında. Kraliyet hayaleti atabilir sol taraftan. Evet. Çok basit desteler, bilindik desteler. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Ya yarasa atacağım duruma göre ya da Mega Şövalye. Ama sanki evet, bir de çarpma atarsak bir kere hasar yedik. İki kere hasar yedik. Evet, keşke Mega Şövalye atsaydım ama oyunun başında olduğumuz için bir de evrimli Pekka gelecek. Onları da düşünmem gerekiyordu. Şöyle hemen bir koçbaşı atacağım. Evet, Haydut atacak. Bir kere vurduk oraya. Güzel bir hasar vurduk biz de. Evet, büyücüyü de aldık. Şu an bayağı öndeyiz. Evet, buz ruhunu da attığı için rakip şuradan bir hemen yarasalar atıyorum. Kraliyet hayaleti atacak. Başka çaresi yok. Diyecektim, koçbaşı attı. Evet, şimdi kraliyet hayaleti gelebilir. Aslında bir çarpma atsak mıydı? Yok, çarpma atmayalım şimdi. Zaten öndeyiz. Abartmanın anlamı yok. Zaten evrimli Pekka ile karşılaşacağız şimdi. Güzel. Aslında bir çarpma atsak alıyormuşuz orayı. Güzel. Şimdi. Şimdi okları kullanmak daha mantıklı. Şöyle bir sağ tarafa okları kullanalım. Evet, rakipten bir hamle bekliyorum. Evrimli Pekka falan atarsın belki önüne. Yok, atmadı. Evet, bence Mega Şövalye'yi kullanmak için çok güzel bir fırsat. Neden diyeceksiniz? altı x sonuçta orası. Şuradan da bir Goblin çetesi atalım. Zaten evrimli Pekka'ya Goblin çetesi atma gibi bir düşüncem yok. Onun için evrimli yarasalarım var. Evet, sağ tarafı aldık. Hiç yaklaştırmayalım. Şuradan bir hemen yarasaları pıtlatalım. Arkasına büyücü falan gelmesin diyecektim. Direkt oklar attı. Kökten çözdü rakip. Evrimli koçbaşıyla dünya turuna gideceğiz. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Bu Pekka da niye görmüyor acaba ya? Öyle bir şey ki görmüyor abi ya. Ne zaman e, koçbaşıyla evrimli Pekka'yı döndürmek istesem dönmüyor arkadaşlar. Yani sen burayı benim almamamı istiyorsun ama ben alabiliyorum burayı, haberin olsun. Şöyle Mega Şövalye atalım. Hadi artık düş. Tamam. Ama Kraliyet Hayaleti... Heh, tamam. Alan hasarı vuruyor. Çok uzaktan yine hasar vurdu. Sanırım ilk maçımızı kazandık diyebilir miyiz? on beş saniyede mümkün değil. Alamaz zaten. Şöyle bir spam yapalım.
Şöyle bir spam daha, bir spam daha derken hemen diğer maçımıza ufaktan geçelim. İlk maçımızı aldık. Bu maçtan önce birkaç maç kaybettim bu arada. Hadi neyse. Onları paylaşmayayım dedim. Bir tanesinde ne oldu biliyor musunuz? E, kule takasına gittiğimizi zannettim. iki üç saniye kalmış. Çarpmam da var ama ben sol taraftan baskı yapıyorum. elli sekiz canı kalan sağ kuleyi kule takasına gidemedik yani. elli sekiz canı olan ve elimde çarpma varken elli sekiz canı olan kuleyi e, almadım. Çarpma kullanmadım. Kaybettim o yüzden. Evet, şanslı hediyemizden ne çıktı? iki yüz Joker kart sıradan, çok ihtiyacımız varmış gibi, yarınlar yokmuşçasına. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz. Bakalım hangi rakiplerle karşılaşacağız. Evrimli Pekka'ya karşı biraz da olsa e, kendim bir hamleler geliştirdim artık bu desteğiyle. Hani artık eskisi kadar gerilmiyorum evrimli Pekka karşıma geldiği zaman, daha sakin, daha kolay oynayabiliyorum. Şimdi bu rakibimizin de çok büyük ihtimalle evrimli Pekka'sı var. Şöyle bir Goblin çetesi atalım. Kütük atması ihtimalini göz önünde bulunduruyorum ama oyunun başında zaten hiçbir sıkıntı olmaz. Şuradan bir prens atalım. Öndeki yeşil pıtırcıklar bize tank olsun diyecektim. E, oldu da zaten. Oo. Evet. Bir daha. Evet. Şöyle bir yarasalar atalım. Niye böyle başlangıç oldu hiçbir fikrim yok. Rakip muhtemelen evrimli Pekka ile ilk defa domuz binicisi oynuyor. Ee, o yüzden artık herkes yeni yeni desteler oynadığı için, artık pratikte olmadığı için bu destelerde böyle hamleler gelişebiliyor ya da gelen eline ilk gelen kartlar yüksek iksirli kartlar olabilir. Mega Şövalye ile gitmek istemiyorum şu an, çok erken. Evet, Pekka atacak önüne muhtemelen. Ben şuradan bir Dart Goblin atacağım. Evet, şu an kartım da yok kullanabileceğim. Şöyle bir çete atalım. Pekka atmayacak gibi zaten. Şöyle bir hemen Prens. Sorun yok. Yarasalarımız var zaten. Eyvah eyvah. Şöyle bir Mega Şövalye atacağız. Evet. Mega Şövalye'yi gerçekten kaybedersem şu an çok üzülürüm. Evet, kaybettik Mega Şövalye'yi. Yarasalar boşa yani şu an. Çok az bir canı kalır mı yine? Kalmadı. Çok kötü oldu şu an. Şu an rakip var ya, inanın. Hani üç taş alabilir yani şu an. <laughs> Aynen. Çok iksir var çünkü. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Belki burayı görür. E, güzel. En azından e, canı az olan tarafa gitti. Şu an buna izin vereceğim bu arada. Haberiniz olsun. Neden diyeceksin? Chat'e atabilirdim oradan. Ama e, biz çok geriye düştük iksirde. O yüzden hasar almasına göz yummak gerekiyor bazen. Yoksa daha kötü sonuçlarla karşılaşılabilir. Şuradan bir prens atalım. Şuradan bir çerez atacağım. Evet. Evet. Görünmezliğini kullanmak zorunda şu an. O evrimli Pekka var.
Evrimli Pekka için elimdeki tek koz olan şeyi de kullandık. Evet, güzel savunduk bu arada. Ve Mega Şövalyemiz hala hayatta. Şuradan bir prens atabilirim artık bence. Evet. Ee, bu arada Mega Şövalye'yi hazır getirmem lazım. Domuz binicisiyle gelebilir sol taraftan. O yüzden hemen domuz binicisiyle geleceği için hemen şuradan Mega Şövalye. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Evrimli Mega Şövalye'ye karşı da maçımızı almış olduk bu ikinci maçımızda. Buraya kadar izliyorsanız ve beni beğeniyorsanız yorum atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ee, bunları unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz abone olun, yorum atın, beğeni atın. Çok teşekkür ederim. Hani çok memnun olurum ayrıca da. Beni heveslendiriyor e, oynadığım maçlarda, edit yaparken. Hani kanalın büyümesi neden istemeyeyim yani? Kanalın büyümesini çok istiyorum zaten. bin aboneye de bayağı yaklaştık. Ee, güzel yorumlar geliyor. Güzel küçük bir aile olduk. Ya bu, bu bile bana şu an yetiyor yani. Çok teşekkür ederim ilginiz, desteğiniz için. Şimdi, şimdi şöyle bir prens atalım. Evet, bildiğimiz bir... Şimdi okları kullanmayacağım artık. Önüne bir iskelet atabilir bir iksirlik. Yok, buz ruhu attı. Ama kes lütfen onu. Tamam. Şimdi şuradan bir yarasalar atalım. Sağdan da bir yeni bir kol oluşturmamız gerekiyor. Şimdi Tesla varsa biraz zorlanacağız diyecektim. Evet, Tesla var. Bazen küçük iksirli, üç iksirli bombacı oluyor ya. O çok zorlamıyor ama bir de goblinleri varmış. Dörtlü goblin, iki iksirlik. Çok zorluyor bunlar bizi. Şöyle bir goblin çetesi atalım. Mega şövalye ile karşılık vereceğim. Çünkü domuz bincisine... Evet, artık iksirin vardır senin. Soldan bir domuz bincisi bekliyorum. Rakibin kupası da bizden yüksek bu arada. Şöyle bir prens atalım. Evet, arkasından domuz bincisi gelecek. Hatta fişekçi de gelebilir. Fişekçiyi çok geriden attı. Şimdi domuz bincisi atabilir bu arada. Şöyle bir oklar harcayalım. Evet. dört iksirli dört tane goblin gelecek şimdi. Evet, şöyle bir mega şövalye. Evet, çetemiz olduğunu düşündü. Çeteyi şimdi atacağım ben sana. Bir kere bile vuramadın şu an. Evet, çok güzel. Şimdi çeteyi şuradan atalım. Tesla atacak. Evrimli değil. Normal çet, normal Tesla. Ama mızraklı goblin'e ölmez bu arada. Sadece biraz yavaşlatırsın. Tabii fişekçiyle öldü artık. Bir kere vuralım, vuralım artık. Güzel. Güzel ama şimdi ne yapacağız? Bir ana kule açsak mı ya? Açalım ya. Şöyle bir prens atalım. Ana kuleyi böyle açamıyoruz prensi sağa atarak ama alışkanlık olmuş hani e, kuleye vurmasın diye yapıyorum ben onu. Bir tahminde bulunayım dedim ama çok kötü bir tahminde bulunduk. Şöyle hemen bir yarasalar atalım.
Evet. Şöyle bir goblin çetesi. Şöyle bir mega şövalye. Evet, küçük geliyor mu? Geliyor. Tamam. Bence şu an sakin kalmam lazım. Evet, şöyle bir prens atalım. Soldan bir koçbaşı atalım. Sürekli rakibi de savunmamamız lazım. Şöyle hemen bir güzel Dart Goblin çalışıyor şu an. Tamam, şöyle bir Goblin çetesi atalım. Sağdan bir domuz bincisi bekliyorum ama. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir hamle. Şöyle hemen bir çarpma da atalım. Çok kötü gibi, çok kötü karşıladık şu an ya. Rakip beni bekliyor ki. Şimdi şöyle bir mega şövalye. Evet biliyorum buradan atılmaması gerekiyor. Kaybediyoruz ama başka çarem yok. Alamam yani. Şöyle bir koçbaşı. Önüne prens. Evet şöyle bir yarasaları paylaştıralım. Şöyle hemen bir oklar. Şöyle bir tekrardan. Hadi hadi prens. Şöyle bir hemen gönderelim. Şöyle bir yarasalar. Çok güzel. Evet, üçüncü maçımızı da aldık. Güzel yaptık yalnız, bu sona doğru bayağı bir aslında kötü başladım ama çok güzel bitirdim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle bin altı yüz on sekiz puana yükseldik. Yerelde veya küreselde herhangi bir bunun karşılığı var mı diye bir tekrar bakıyorum ama çok zor yani, ben daha başlamadım diyebilirim. Şu an ilk yerelde, e, üç yüz yetmişinci olarak başlamışız. bin altı yüz on sekiz puandayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın diyorum. Let's go! Abone olmayı unutmayın ha. Beğeni de atın.